Ömer, kamyonun denize gidiyor. Denize gidiyor baksana. Kamyoncu nereye gidiyorsun? Bizi bekle. Aa bak dalga. <laughs> Aldı kaçtı Ömer kamyonun Ömer. Şimdi de bu kamyonun gidiyor denize. Denize girecekmiş. <laughs> Bıraksana girsin denize. Denize girmek istiyor. Heh. Gir hadi sen denize burada. Gir gir. <laughs> Ömer diğer kepçen de girmek istiyor. Aa kamyon yüzüyor. <laughs> Heh, yıkansın bunlar. Hem yıkansınlar hem yüzsünler Ömer. Evin önünde çok kirlendiler. Aa Ömer'in kamyonları, kepçeleri, traktörleri yüzüyor. <laughs> Ya. Yüzün hadi yüzün. Hayır çok gitme. Islanırsın babacığım. Daha yaz gelmedi. Tamam mı? Hadi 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 girin bakalım. Eğleniyor musunuz? Eyvah. <laughs> Çok geldi dalga birden değil mi? Ah girin işte böyle, girin girin girin. Çok gelecek şimdi, bekle Ömer. Geliyor geliyor dalgalar çok, gelin hadi Ömer istiyor. Kamyonları, kepçeleri yüzecekmiş. Geldi. Geliyor o zaman Ömer, kocaman bir tane geliyor. Kepçe kaldı, kepçe bak suda kaldı, gördün mü?
Geliyor.
Geliyor mu? Evet. Yine geldi. <laughs> Ne oldu, düşüyor muydun? Düşüyor. Ömer'in kepçesi yüzüyor, yüzüyor. Bu nasıl bir kepçe Ömer, bu yüzüyor. Battı. Nasıl alacağız? <laughs> Ömer. Ne fikrin geldi Ömer? Attın ya. Girme girme, alırım ben. Ömer kepçeleri battı. Ömer niye attın? Çok gitme babacığım. Ayağın batıyor bak. Ne yapıyorsun? Dikkat et. Aa! <laughs> Ben de gidiyorum.